Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de ektiğim maydanozları göstereyim dedim. Haziran ayında ektik. Ama çok domuz girdi arkadaşlar. Hep bastığı yerler buralar. Görüyorsunuz. Hep buraları domuzlar mahvetti. Daha yeni yeni kendine geldi maydanozlar. Çok güzeller maşallah. İhtiyacımız oldukça böyle yapraklarından yoluyoruz bu şekil. Bu şekil yoluyoruz. Çok tazecik, çıtır çıtır. Harikalar vallahi. Çok güzel. Emek verince çok çok güzel. Bir de nane diktim. Naneleri de göstereyim ben size. Bu şekilde naneleri diktim. Köklüydü. Bunlar şimdi çok güzel fışkırır. Burası hep nane olur. Soğanımız da var. Ama maydanozlarım çok çok güzel. Çıtır çıtır. Çıtır çıtır arkadaşlar. Bunlar da mis gibi kokuyor.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum yapmayı, izlemeyi tabii ki de en önemlisi. Ben bütün arkadaşlarımın kanalına girdiğim zaman mutlaka izliyorum. Çünkü emeklerine yazık. Eğer abone olmadığım arkadaşım varsa ilk önce izleyip sonra beğeni yapıyorum, sonra abone oluyorum. Çünkü abone sayıları düşüyor. Çünkü burada hepimiz emek veriyoruz. İnan sürekli internet paketi alıyorum. Çünkü benim evimde internetim yok şu an. O yüzden izleyelim, beğenimizi yapalım, yorumumuzu yapalım. Hepimiz emek veriyoruz. Birbirimizi destekleyelim ki birbirimize faydası olsun. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.